Az dur. Sen az bir in. Az bir in. İşte iki tekerin en büyük sakatlıklarından bir tanesi bu taşlarda. Sağda solda köpek dalma riski var. Şurada arada yol var gibi duruyor ya. Daha yol yok gibi duruyor. Bakalım. Aa var. <laughs> Buraya şey ha, Dokab'ın oradayız şimdi. Ne yapacağız? Buradan gideceğiz aynen. Buralar güzelmiş lan. Merhaba. Nerelere gidiyor ama lan çamur. Kışın kar yağdığı zaman, buzlandığı zaman bura ne la böyle? Geçeceksen geç. Olabilir. Hazır mısın? Sen kullanacaksın ya. Görebiliyor musun? Aha bir tane daha dörtlü yakarak gelen var. Yok yok, sıkıntı yok, devam et. Problem yok, sen devam et. Gaz kes, gaz kes. Tık tık bas. Gaz kes, tamam. Ver, ver. Az dur. Sen az bir in. Az bir in. İn de şunu. Çek. Işığı eşek seni. Az biraz gidelim. Yok yok, sıkıntı yok. Şey yok. Sağ olun. Hazır. Taş yok mu lan, şunun kafasını yarayım. <laughs> Bak öbür tarafa bakıyor geri geri gidince. <laughs> Az az. Tamam mı? <laughs> Öbür tarafa bak. Mesaj aldı biliyor musun? <laughs> Dedim böyle seni yumururum. <laughs> Oğlum arabalara da doluyor lan. Oo, problemli. İşte iki tekerin en büyük sakatlıklarından bir tanesi bu taşlarda. Sağda solda köpek dalma riski var. Onu biz yukarıya gidelim, biz rahat rahat çalışalım. Tabii psikopat ya.
Az kaldı ilk düşüşünü yaptırıyorduk motora. Sen niye anonim buraya ben daha girer miyim? <laughs> Abi bizim Bebeto'ya uğrayalım. Bakalım tanıyacak mı bizi? Kendisinden geçti. Bak baktım, baktım, güvenli. Tekrar baktım. Gidiyor. Baktın, bak kafayı çevir, iyice baktın. Yok. Bak şimdi yine sola döneceğim ya, sinyali kapattım. Arkamda araba yok ama sinyali kapat, yani bilinçli bir şekilde sinyali kapatıp tekrar sinyal veriyor. Anladın mı? Çünkü sürekli sinyalin açık kalırsa unutmuş der, solundan geçmeye kalkar. Sollamaya kalkar, ondan sonra sollamazsan soldururlar gülüm. Evet müdür, sağ sol neresi? Buradan mı? Bakalım Doka burada nerede birleşiyor? Belki Prez'de geçeriz ha. Ha? Bir şey hazırlaması lazım. Bak nasıl gidiyor hayvan. Gerçi hangisinde sıkıntı var? Aa yola bak. Şu yolu gördün mü? Hep merak ettiğim dediğim yol. Geç kalırız ya. Ne? Biraz daha mantıklı değil mi? Ananı. Çok rampa ya. Motoru yormaya gerek yok. Git. Of. Şöyle yapalım. Baktık piraziz olmuyor. Oraya sararız. Yani bu yolun sonu neresi bilmiyorum. Orası nereymiş yani. Ama burada var ya bildiğin şey lan. Bebek mezarı var buralarda. Of, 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 of. Ben burayı hatırladım ya. Doğru. Bir defa şey... Aa, bu yoldan çıkıyorlar bak. Neyse önüme baksam daha iyi gibi hissettim şu an.
Muhtemelen ha buraya girdi. Bana lastik yardım dediydi. İçinde su birikintisi varmış. Ne oldu?
Ya içeride bize mi yapıyor içeride?
Ha? Merhaba. Eyvallah. Ekmeğim olsun getireceğim size söz.
Ne oldu?
Köpek vardı iki tane. Pis pis ha buradan çıkıyorlar bak. Pis pis baktılar da gittiler.
Ha,
Aha batmış bak adam. İşte bak böyle hani besili köpekle sokak köpeği arasındaki farkı görüyorsun değil mi? Şimdi bize de atsan ne? Boş yere acıkacak. Çünkü gıda sorunu var. Ev kedisiyle sokak kedisi arasındaki fark da o. Ev kedisi lazerle oynuyor ama sokak kedisi oynamıyor. Ha, bir ekmek elden su gölden ne de olsa evcil şeyde. Biz nereye geldik bu arada? Hala organizede miyiz? Organize buraya da uzuyor mu la? Bak arık maden 2. Maden yazıyor bir tarafta. Sen eldiven almıştın değil mi? Hatırlıyorum. Hayırlı olsun. Rica ederim. Şeyin kule vincin arkasındayız. Yalnız bir bayağı saçmaladık biliyor musun? Nereden, buralardan gittiğimizi hatırlamıyorum ya. Şu an doğaçlama bir şekilde gidiyoruz.
bakalım dönelim.
Mantıklı. Çok güzel. Evet. Biri kırmış. Kendimi görünce bir hani şey garip hissettim ama motor geliyor. <laughs> Yalnız onun arka tekerine bir çözüm bulmak lazım. Biz nereye geldik la? Ha bak şu yasaklı yere geldik.
Ha. Bana da olmadan
Nereden çıkıp gidiyoruz? Bura ana yola. <laughs>
dur bakalım bu zamana kadar
Yok bu buraya doğru dönüş yasak. Ha buraya var ana yola dönüş yasak. He. Dönüş yasak tabelasını gördüm de.
bak dur oğlum.
Ömer
Biraz ana yola girmeden nasıl yapabilecek kadar.
ana yola hiç girmeyeceğiz. Ha buralardan beni var ya. Ha buradan bir yerden şey sokmuştu. Kimdi ya? He hatırlıyorum. Dur. Ha burada yol var.
Beni buradan mı gönderdiler ya? Nerede? Oranın ucu şey var mı acaba? Şurada arada yol var gibi duruyor ya. He? Ama girilmez içeride. Ha, diğer taraf için vardır. Ha buradan bir yerden ben bir defa birini bıraktım aldım. Bir şey oldu anlamadım. Her farklı yerler. Ha bu binanın yanından yukarıya yol var galiba. Bakalım nereye çıkaracak. Veya binanın kapısına mı gidiyor? Buranayla bırakırlar acaba. Ha buradan yol var mı acaba? İnşallah kepazelik çıkmaz ha. He? Yol yok gibi duruyor la. Ne diyeyim? Daha yol yok gibi duruyor. Bakalım. Aa var. <laughs> Şu an ağlıyor motor. Bak iki kişi devir şeysiz çıktık. Hani hız almadan çıktık. 125 tamam götürüyor eyvallah. Aha kaplan çıktı önümüze. Kaplana benziyor. Herif vahşileşmiş ya. <laughs>
Bak birine de bak.
Şimdi biz şeydeyiz. Öztürk Fındık'ın... Ha yok tamam.
Oha CHP'li yolu bu. Ama bir tarafın CHP, bir tarafın AK Parti.
Burası şey ha Dokab'ın oradayız şimdi. Şimdi şuradan Öztürk Fındık, Doğancan Fındık var ya. Oraya doğru gidiyoruz şeye doğru. Ha bu üstten üstten Piraziz'e varabiliriz.
Abi bir şey gördün mü?
Ulan ha ne yapacağız? Ha buradan gideceğiz aynen. Buralar güzelmiş. Ha? Şimdi bak böyle sakin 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 gidip tam virajda öyle gaza basacaksın şey. Ateşleyeceksin. Anladın? <laughs> Aa son durak. Gidiyor mu?
Gidip.
Yok ya orası son durak. İtin oradan da geçmek istemiyorum. İç yoldan gidebilir miyiz? İleri yol yok ki buradan. Var mı? Özel mülk ya. Buradan daha gidiş yok. Oralardan gidiş yok değil mi?
Bekliyor mu ya?
Ha?
Yok ya, son durak orası. Ha buradan çıkıyorsa Google haritasından da bakmayayım da. Yavrum sen önden geçmek zorundayım şimdi. <laughs> Hala durayım git. Tamam durayım. Merhaba. Ben ne gördüm şimdi? <laughs> Aynı öyle bir şey vardı. Ben ne gördüm şimdi? Ay. Ya şu şey yolu var ya bir tane. Oraya bağlanacak diyor ümit edeyim de. Nerelere gidiyor? Aman lan çamur. Ben daha çıkmam oradan yukarı. Yok çıkmaz. Çünkü gaza basacak şeyim yok şu an. Yok düştü. Ne yapmak istediğimi anladın mı? Yok. Kompresöre vurdurup frenle, sadece frenle inmeyecektim. Kaçırdım bak şimdi. Şimdi yapacağım. Yine yemedi. Niye yemiyor lan? Şey, kedi kafayı yedi. <laughs> Heh, şu an yiyor bak. Gördün mü? Motor durduruyor. Ha, şu an saldı. Hissediyor musun? O işte. Ha, rahatlama var. O motor devreden çıkıyor. Şu an bak motorda. Hala motorda gidiyor şu an. Fren yok. Ha mecburen. Abi bu millete geliyor de bize gelmemesi. <laughs> Nine bizi poşetlemesi diye bakayım ben de. <laughs> Ya buradan demedim mi sen falan. <laughs> Bizi poşetliyor. Başarısız. Ne yapacak şimdi? Aslında onun önünden aşağı insek, kaldırımdan yavaş yavaş gitsek nereye kadar gidebiliriz? Yo.
Geri gel gidelim.
Dokap'ı geçtik. Dokap burada. Ha, burada kaldı Dokap. Biraz da gidesim var ya. Orada köpek hiç hoşuma gitmedi. Golden. Biraz büyükçe. Golden'lar sakin oluyor ama şeyden, fabrikadan aşağı ineceğim. O dik aklımda kaldı ama. Ha? İki kişi çıkarmaz zaten motor.
Ha, o da var. Lastik de tutmaz. O tam crossluk işte orası. Bak yanlış yapayım. Abi buraya aşağı bu kışın kar yağdığı zaman, buzlandığı zaman bura ne la böyle? Neyse yapacak bir şey yok. Aa, Dokab'ın şeyi ya buradaymış lan. Bir tane motor geliyor da iki tane tıfıl çarpışmayalım şimdi. Bak burada çok güzel manzara var ha burada. Ana yola girdik hala. Dur şöyle yapacağım. Şu alt geçitten dur ben sana buldum alayı. Aa! Ben de vites atmak için şey arıyorum biliyor musun? Gazı yedi ya iyice. <laughs> Sen bizi mi geçtin can? Bak şimdi sana bir manzara göstereceğim size. Üf, lan güzel gidiyor. Ha burada bir yerler. Neyse az şu adamları geçelim. Aynen burası. Şimdi. Ha şurada giriş yeri varmış ya. Bin bin. Oraya orada sapalım.
Titremeye başlamış. Titreme neden oluyor? Çünkü içerideki baskı balata şey yapıyor. Toz bırakıyor metalin üstünde, topaklanma oluyor. Oradan sekiyor şey. Düzgün kavrayamıyor. Nasıl geliyorsun ya? Şimdi buradan çıksak karşıya geçsek karşıdan inemeyiz ki. Karşıdan inmeye yer yok. Giresun Trabzon gel bu şey geçti. Aha Maraş'ına geldi yukarı. Hayır. Herif beni görünce frene bastı. <laughs> Sol şeritten geliyor mu frene bastı. <laughs> Fark ettim, fark etmedi. Evet tehlikeli biliyor musun? Burada durdu. Yasak. Burada emniyet şeridi yok. Geçeceksen geç.